GYGES, Lidya kralının emrinde bir çobanmış. Günlerden bir gün çok güçlü bir sağanak ve bir depremle yer çatlamış ve hayvanların olduğu yerde bir yarık oluşmuş. Çoban bu durumun karşısında şaşırıp kalmış. Ardından o da oluşan yarığın içine inmiş. Birçok ilginç şeyin içinde normal bir insan boyutundan daha büyük görünen bir ölü görmüş. Ölünün üzerinde parmağına takılı altın bir yüzükten başka değerli bir şey yokmuş. Çoban GYGES bu yüzüğü alarak oradan çıkmış. Bütün çobanların yaptıkları gibi ayda bir kez hükümdara hayvanlarla ilgili bilgi vermek üzere toplandıklarında GYGES de parmağında o yüzükle gelmiş. Diğer çobanlarla beraber otururken yüzüğün üstündeki taşı tesadüfen elinin iç tarafına kendine doğru çevirmiş. Bununla birlikte ansızın çevresindeki insanlara görünmez olmuş. Çobanlar da onun hakkında sanki orada yokmuş gibi konuşuyorlarmış. GYGES bu olana çok şaşırmış. Sonra tekrardan yüzüğün taşını dış tarafa çevirmiş ve bunu da yapınca ansızın yine eskisi gibi görünür hale gelmiş. Bunun üzerine vakit kaybetmeden hükümdara gidecek habercilerden biri olmayı başarmış. Saraya gittiğinde hükümdarın karısını baştan çıkarmış ve onun yardımıyla kralı öldürmüş. Böylece hakimiyeti elde etmiş.